Bu videoda sizlere bilgisayar ile TikTok'tan nasıl canlı yayın açabilirsiniz bunu göstereceğim. Şimdi isterseniz videoya geçmeden önce siz benim kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, hemen Google'a giriş yapıyoruz. Bakın TikTok'a geldik. Şimdi peki ne yapmamız gerekiyor? Hemen gösterelim. Buradan profil kısmına tıklıyorsunuz. Sağ tarafta Live Studio diye bir şey açıldı. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Bunu da buradan Windows için ücretsiz indirme diyor. Bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hemen sağ taraftan bize indiriyor. Bunu durduralım çünkü ben indirmiştim. Evet arkadaşlar, indirilen dosyayı hemen bilgisayarımıza kuruyoruz. Şöyle kur diyelim. Evet arkadaşlar, uygulama kuruldu. Bunu hemen bitir diyelim ve Studio programını çalıştırsın. Evet arkadaşlar, Live Studio kuruldu. Buradan başlamak için giriş yapına tıklıyorsunuz ve buradan giriş yapma tercihleri sunuyor size. Biz QR kodumuzu kullanacağız. Hemen telefonumuza geçiş yapıp TikTok'a girip QR kodumuzu okutalım. TikTok'ta QR kodum sekmesine geldikten sonra yukarıda üst bölmede okutma aracı çıkacaktır. Hemen TikTok'tan da bunu onaylıyoruz. Gördüğünüz gibi kendisi de bilgisayardan onayladı ve şu anda giriş yaptık. Evet arkadaşlar, şu anda bu şekilde canlı yayın açabiliyorsunuz. Buradan hemen yatay mod diyor. Bunu dikey moda da alabilirsiniz. Ben de direkt önceden ayar yaptığım için birkaç ayarları ekledi. Aşağı alt taraftan ses ayarı diyor arkadaşlar. Buradan mikrofon ekleyebilirsiniz veya buradan ses nereden çıkacaksa onu ekleyebilirsiniz. Onun dışında buradan yapabileceğimiz başka şey ise burada ekran yakalama var. Peki bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Bunu eklemeniz lazım. Kaynak ekle diyorsunuz. Buradan oyun yakalama, ekran yakalama, bağlantı gibi şeyleri seçebilirsiniz. Biz ekran yakalamayı seçeceğiz. Ekle diyoruz. Buradan ekranı seçti. Kendi otomatik olarak 1920'ye 1080. Peki canlı yayına nasıl geçiş yapıyorsunuz? Aşağıda canlı yayın yap diyor. Buna bir kere tıklıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi isterseniz kapak görseli koyabilirsiniz veya buradan videonuzun konusunu seçiyor. Oyun oynuyorsanız oyun, sohbet yapıyorsanız sohbet, güzellik, moda, dans, artık canlı yayınınızın konusu neyse onunla ilgili konuyu seçebiliyorsunuz. Başlık olarak da buraya ilk yayın destek lütfen yazdık biz örnek olması açısından. Hakkımda kısmını isterseniz doldurabilirsiniz. Burada arkadaşlar video ayarları kısmı gözüküyor şu anda. 1280'e 720 çözünürlük ve video bit hızı da 4000 olarak ayarlanmış. Zaten bunları siz indirdiğinizde otomatik olarak ayarlayabiliyorsunuz. Kodlayıcı olarak da Nvidia H265'i kullanıyoruz. Buradan isterseniz düzenlemek istiyorsanız da düzenleyebiliyorsunuz. Bunları da yaptıktan sonra arkadaşlar aşağıda canlı yayın yap geliyor. Canlı yayın yapa tıkladıktan sonra zaten otomatik olarak canlı yayına geçmiş oluyorsunuz. Canlı yayını sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bu şekilde TikTok'ta canlı yayın açabiliyorsunuz. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.